Bildiğiniz üzere tarım stratejik öneme haiz. Biz bunu nerede anladık? Covid döneminde anladık. Covid döneminde bütün kapılar, sınırlar kapandı. Bütün ülkeler önce can, sonra canan dedi ve bazı ülkeler bazı ürünlerin erişiminde ciddi sıkıntılar yaşadı. Ve tarım, gıda öyle bir şey ki kıyafet almadan bir yıl, iki yıl tatile çıkmadan, araba almadan, ayakkabı almadan belli bir süre idare etme şansınız var. Ama öğünü en fazla bir öğün atlayabilirsiniz. Bir hafta, on gün aç duramazsınız. İkinci, nerede anladık tarımın stratejik öneme haiz olduğunu? Rusya-Ukrayna savaşında. Ki buradan da bu elim savaşın bir an önce bitmesini, barışın tesis edilmesini e, ümit ediyoruz. Burada da ciddi derecede anlaşıldı. Tarım stratejik öneme haiz. Ve küresel ısınma, küresel iklim krizi sıkıntısı yaşıyoruz. Ekilebilir, dikilebilir alanlar günden güne azalıyor. Dünya nüfusu artıyor. Mesela bu yaz Portekiz, İspanya, İtalya, Türkiye ciddi derecede kuraklık ve küresel ısınmayla karşı karşıyayken yüz ölçümü Türkiye'den büyük Pakistan üçte biri sular altında kaldı. E, durum böyleyken ne yapmamız lazım? Artık geleneksel yöntemleri, geleneksel metotları bir kenarıya bırakmamız lazım. Yeni nesil tarımla başlamamız lazım. Bugün bizler FADE grubu, Hade Biyoteknoloji olarak yeni nesil tarıma merhaba diyoruz. Bu güzide tesisimizde çok çok özel çeşitler, bitkiler yetiştireceğiz. Tohum gerekmeyecek. Tohum ithalatına ihtiyaç duymayacağız. Bitkiler hastalıktan ari olacak. Hastalık barındırmayacak. Dolayısıyla ilaç kullanılmayacak. İlaç kullanılmaması demek hem maliyette azalma hem birçok hastalığın kökeninde kullanılan ağır pestisit kalıntıları var. Bunları engelleyecek. Daha homojen meyveler elde edilecek. Birim alandan daha fazla bitki almamızı e, sağlayacak. Tabii biyoteknoloji denince sadece bunlar yok. Bunlar kısa vadeli hedeflerimiz. Bir de orta ve uzun vadeli hedeflerimiz, vizyonumuz var. Biyoteknoloji dediğimiz zaman aşıları anlıyoruz, kanser çalışmalarını anlıyoruz, kozmetik sektörüne yönelik çalışmaları anlıyoruz.
Bizler orta ve uzun vadede Allah'ın mucizesi olan bitkilerden çok özel enzimler, çok özel etken maddeler, çok özel moleküller elde edeceğiz. Örnek vermek gerekirse şeftalide kırışıklık önleyici bir etken madde var. Ama yüzlerce, tonlarca şeftali yemeniz lazım. Biz bu teknoloji ile bitkinin en ufak yapı taşı olan hücreye kadar ineceğiz ve o etken maddeyi çıkartıp alacağız. Ayvadan keza yaşlanmayı geciktirici anti-aging dediğimiz bir etken madde var. Yapacağımız TÜBİTAK projeleri, Ar-Ge çalışmalarıyla bu etken maddeleri çıkaracağız ve başta ilaç sanayi olmak üzere kozmetik sanayi gibi değişik sanayilere bu etken maddeleri e, sağlayacağız, tedarik edeceğiz. Bugün bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Sözlerimizi de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün sözleriyle son vermek istiyorum. Üretmeden, yorulmadan, alın teri dökmeden yaşayan toplumlar köleleşmeye ve yok olmaya mahkumdurlar. Onun için çok üreteceğiz. Çünkü biliyoruz ürettiğimiz kadar, üretebildiğimiz kadar güçlüyüz. Üretirsek güçlüyüz. Çok üreteceğiz ve inovatif yöntemlerle yapacağız. Yani babalarımızdan, atalarımızdan gördüğümüz şekilde değil de bu teknolojinin verdiği nimetlerle birlikte üreteceğiz. İnşallah bu ve benzeri açılışlarda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize katılımınızdan ötürü şükranlarımı sunuyorum.
Bugün burada Ar-Ge merkezi diyebileceğimiz bir laboratuvarın, bir üretim tesisinin açılışını gerçekleştirmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Türkiye'de ve dünyada tarımın ne anlama geldiğini benden önceki konuşmacı olan Hacı Bey ifade etti ve artık bunu herkes de biliyor ve anlıyor. İzmir tarımının da ne kadar büyük bir potansiyeli olduğunu, ne kadar büyük bir üretim alanı olduğunu ve üretim miktarı olduğunu buradaki herkes bilmektedir. Tarım gerçekten ülkemiz açısından ve ilimiz açısından artık gelecek tarımda sloganıyla neredeyse tek sektör, alternatifsiz tek sektör olarak önümüze çıkmakta ve bugün hepimizin destek vermesi gereken bir sektör konumuna gelmiş bulunmaktadır.
Tarımda bu tür tesisler, Ar-Ge çalışması yapan tesisler, tarımın gelişmesi anlamında çok çok kıymetli. Bizler üretim alanlarımızı belki artıramayız. Ama birim alandan elde edeceğimiz ürün miktarını bu tür çalışmalarla artırabiliriz. Bundan on beş yirmi sene önce Sayın Valim, daha net anlaşılması için şu örneği vermek istiyorum. Birim alandan elde edilen bir dönüm seradan elde edilen domates miktarı dört beş ton iken Ar-Ge çalışmaları sonucunda elde etmiş olduğumuz ürün miktarı bugün otuz beş kırk tonlara gelmiştir. Hatta dünyanın diğer ülkelerinde baktığımız zaman elli ton, elli beş ton, altmış ton civarında bir ürün alımı söz konusudur. Bütün bu çalışmalar tohumumuzun, fidemizin, fidanımızın hastalıksız olmasından, ari olmasından, virüslerden, hastalıklardan uzak olmasından kaynaklanmaktadır. O yüzden bugün ilimizde tarımsal sanayinin en fazla gelişmiş olduğunu gördüğümüzde bunun içerisinde yirmi altı tane fide üretimi yapan tesisimiz, yetmiş bir tane de fidan üretimi yapan tesisimiz vardır. İnşallah bugün burada açılacak olan bu biyoteknoloji merkeziyle doku kültüründen elde edilecek olan fidanlarla hem süreyi azaltma noktasında hem tohumu kullanmadan hastalıksız fidanlar elde etme noktasında çok ciddi anlamda tarımın girdisi olan fide ve fidan üretimi noktasında öncelikli olarak İzmir tarımına büyük bir katkı sağlayacak, sonrasında da ülkemiz tarımına büyük bir katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla büyük bir potansiyeli olan İzmir tarımına bu tür çalışmalarıyla, hele ki küresel ekonomik krizin ve girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğu bir dönemde tarıma yapılan böyle bir yatırımın çok manidar olduğunu, çok büyük bir anlam taşıdığını da ifade etmek istiyorum. Biz tabii ki burada elde edilecek olan ürünler İzmir'deki yüz kırk sekiz bin çiftçi ailesinin kullanımına sunulacak. Dolayısıyla İzmir'deki üreticilerimiz adına, teşkilatım adına böyle ekonomik kriz döneminde böyle büyük devasa bir yatırımı yapmasından dolayı Fade Gıda grubuna ve Hade Biyoteknoloji yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. Bu tesisin öncelikli olarak çiftçilerimize, İzmir tarımına, sonrasında ülkemiz tarımına hayırlı olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Tabii içinde bulunduğumuz dünya eski dünyayla kıyasladığımızda çok çok e, paradigmaların, düşüncelerin, davranışların, yaşayış biçimlerin değiştiği bir dünyada yaşıyoruz artık. Tabii daha çok kısa geçmişte büyük bir pandemiyi tüm insanlık yaşadı.
Sağlığın, normal yaşamın ne kadar önemli olduğunu hep beraber gördük. Tabii bu süreçte Hacı Bey'in de ifade ettiği gibi sıradan normal gördüğümüz birçok alanın ne kadar stratejik, ne kadar önemli olduğunu hep beraber yaşadık. Tabii içinde bulunduğumuz dünyada acımasızca bir rekabet yaşanmakta. Artık ülkeler, insanlar ayakta durabilmek, daha büyümek, daha da büyümek, daha da gelişmek için kıyasıya yarış, kıyasıya mücadele içerisindeler. Bu konjektür içerisinde de biz Türkiye olarak bu dünyada daha e, bölgesel ve küresel bir güç olma yolunda emin adımlarla ilerlemekteyiz. Dolayısıyla bu anlamda da biz tarımdan sanayiye, teknolojiden turizme her alanda bu rekabette güçlü bir şekilde yerimizi alabilmemiz lazım. Bunun için de tabii teknolojiyi çok en üst düzeyde kullanan, sürdürülebilme ilkelerine uyan bir yapı ve sistem içerisinde ancak e, yerimizi ve konumumuzu sağlam tutabiliriz. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda da bu tür tesisler, bu tür e, teknoloji odaklı sürdürülebilir tesisler bizler için, Türkiye için son derece önemli. Geleceğimizin garanti altına, güvenli bir geleceğe ulaşabilmemiz için de bu tür tesislere çok fazla ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz bu tesisleri ülke olarak, millet olarak, devlet olarak desteklemeliyiz. Bunların sayılarının arttırılması için ülkemizin her bölgesinde, her yerinde sayıların daha da çoğalması için e, gereken her şeyi yapmamız lazım.
Ben her zaman söylüyorum. Bazı şehirler bir tane alanda temayüz ederler. O bir alandaki üstünlükleriyle de dünyada da, ülkede de kendilerine bir yer edinirler. İzmir öyle bir şehir ki bütün alanlarda, yani hangi alana bakarsanız o alanda müthiş bir potansiyeli barındırıyor. Turizm deseniz, turizmin, Sayın Turizm Bakan Yardımcımız, Bakanımız burada konusunda çok tecrübeli. Turizmin bütün bileşenlerinde İzmir'in müthiş bir potansiyeli var. Yani sahil turizminden tutun, kültür, inanç turizminden tutun, sağlık turizminden tutun ve bunların alt bileşenlerinde çok büyük bir potansiyel var ve gidilecek çok büyük bir mesafe var. Sanayi keza öyle. İhracat, sanayi üretiminin ülkedeki yüzde dokuz, yüzde onunu biz İzmir'de gerçekleştiriyoruz tek başımıza. Ticaret öyle, ihracat öyle ve elbette ki tarım da öyle.
Tarım İzmir'in öncü olduğu şehirlerden birisi, alanlardan birisi. Tarımsal mekanizasyonun ilk gerçekleştirildiği şehirlerden birisi İzmir. Tarımda hep öncü olmuş, hep önder olmuş, hep e, demonstratif mahiyette üretimler yapmış bir şehir. Elan'da öyle, tarımda e, bunu kimse bilmez ama e, İzmir e, bazı alanlarda tarımda birinci, ikinci, e, ilk onda olduğu e, birçok e, tarımın alt bileşeni var, alt e, başlıkları var. Hayvancılıkta mesela, büyükbaş hayvancılıkta Konya'yla yarışıyor İzmir. Tabii e, burada bahsedildi. E, yüzyılın başında çeşitli teoriler var. Biliyorsunuz Robert Malthus'un bir nüfus teorisi var. Nüfus e, çok hızlı arttığı için tarımsal üretim yapılacak, gıda üretimi yapılacak alanları ona paralel artıramadığımız için nüfus planlaması teorisini getirmiş mesela. Halbuki o e, tarımda tarımın teknolojiyle buluşacağını, tarımda birim alandan elde edilen ürün üretimin, ürünün artırılabileceğini hesap edemedi. Burada bahsedildi. Şimdi birim, birim alandan alınan verim tarımı teknolojiyle buluşturduğunuzda, tarımı bilimle, tarımı inovasyonla, tarımı yenilikle buluşturduğunuzda, tarımı emekle, akıl teriyle buluşturduğunuzda birim alandan alınacak verim, üretim artıyor. Ve bunu da muhakkak yapmamız lazım. Ve bunun da öncüsü İzmir olması lazım. Çünkü İzmir dediğim gibi tarımın tarımın da her anlamda başından beri tarımsal mekanizasyondan başlayarak Türkiye'de örnek olmuş, demonstratif mahiyette çalışmalar yapmış önemli bir şehir. Gene burada bugün tarımı teknolojiyle, bilişimle, biyolojiyle, bilimle buluşturan bir tesisin temel atmasında, açılışında bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun her şeyden önce. İzmir tarımına hayırlı uğurlu olsun. Menemen'e hayırlı olsun. Türkiye'ye hayırlı olsun. Güzel haberler verdi Hacı Ali Bey. Burada sadece fidan yetiştirmeyeceklerini söyledi. Daha ileri tarım teknolojilerini kullanacaklarını, e, e, tarımın e, hücre düzeyine kadar, molekül düzeyine kadar e, araştırmaları, bilimsel araştırmaları, gelişmeleri sürdüreceklerini söyledi. Genelde de şeftalinin kırışıklığı önleyici, ayvanın yaşlanmayı geciktirici ekstrelerini çıkaracaklarından bahsetti. Bunu biraz acele etmesini rica ediyoruz kendisinden. Biz fazla yaşlanmadan bulsun bunu da. Yani Faruk Bey başta olmak üzere ihtiyacımız var buna yani. Bir an önce Özellikle hanımefendilerin de seveceği bir şey bu alan. Tabii sadece bununla yetinmeyin. Bir sürü tarımda yapılacak iş var. Ee, tek teknolojide kullanılacak bir sürü e, alan var. E, muhtemelen e, sizler de biliyorsunuz, e, Anadolu coğrafyası enteresan bir coğrafya. Bizim e, tüm Avrupa'nın iki üç katı kadar, tüm Avrupa kıtasında bulunan e, bitki türünün iki üç katı kadar Türkiye'de Anadolu coğrafyasında bitki türü var. Bunun da iki üç bin tanesi de endemik. Sadece Anadolu'ya özgü ve adamlar gelmişler buradaki bizim endemik bitkileri kaçırıyorlar. Etken maddelerini tespit ediyorlar. Tür geliştirmede kullanıyorlar falan filan. Yani bunlara bir an önce eğilmemiz lazım. Bir an önce bu işin farkına ve şuuruna varmamız lazım. O anlamda da bu yapılan iş takdire şayan bir iş. Emeği geçenlerden Allah razı olsun diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama çok şeye dikkat ediyor, sağlığına dikkat ediyor. Ne kadar büyük baksana.
Kapalı.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah. Bismillah.